Bazı karşılaşmalar bir motor sesinin ardındaki sükûtta başlar. Adım Münevver. altmış beşime bastım. Kızım Selin artık kendi yuvasında, torunum okul çağında. Evim sessiz. Sessizlik, insanın içine önce serinlik sonra da hatıra dolduruyor. Rahmetli eşim Rıdvan'dan kalan tek ses garajdaki eski Murat yüz yirmi dördüncü. Yıllardır çalışmıyor ama kaputunu okşayınca bile o günlerin rüzgarı gelir yüzüme. O sabah garaj kapısını araladığımda yağmur kokusu içeri doldu. Kaputun üstünde ince bir toz, parmağımla R harfi çizdim, silinmedi. Yürü be evladım, dedim arabaya, bir kez daha mahalleyi dolaşsak. Tam o an kapının önünden geçen çekici yavaşladı. Direksiyonda genç sayılmayacak, sakalı kırçıl bir adam vardı. Camdan eğilip, abla bir şeye mi takıldı? Diye sordu. Seste ne acele vardı ne de bıkkınlık, yol kenarında duran herkesin yoldaşı gibi. Çalışsa da çalışmasa da benim, dedim arabayı işaret edip gülümsedim. Adam indi, ellerini cebine soktu, ayaklarını yağmurdan sakınmadan garaja girdi. Ben Kemal, dedi. Karşı yakadaki sanayide ustayım. Gözüm seçer, bu arabada hala nefes var. Nefes mi? Deyince başımı salladım. Evet, dedi. Motorun dili olur, isterse konuşur. İstemezse susar. Kaputu birlikte kaldırdık. Metalin soğukluğunda yılların biriktirdiği sabır vardı. Kemal eğilip dinledi, sanki kalp atışı arar gibi. Ateşleme, yakıt, bir de sabır, dedi. Üçü buluşursa çalışır. Benim sabrım var, dedim. Yakıt alırız. Ateşleme. Onu ben bulurum, dedi. Yarın uğrayayım, birkaç parça getiririm. İsterseniz ücretini sonra konuşuruz. Önce sesini duyalım. Ertesi gün bir yağmur bir güneş. Kemal küçük bir çanta ve eski usul bir teyple geldi. Niye teyip? Dedim. Gülümsedi. Arabanın kendi sesi gelene kadar yokluğunu müzikle oyalayalım. Teybi rafın üstüne koydu, kasetten hafif bir türkü döküldü. O ezgi, garajın soğuk betonuna odun sobası gibi sıcaklık verdi. Kemal ellerini usta ustaya hareket ettiriyor, her somunu sanki bir düğme gibi doğru yere çeviriyordu. Arada bana sorular sordu. Rıdvan Usta bu arabayla en son nereye gitti? Çarşıya dedim. Bir tomar susamlı simitle dönmüştü. Sesin güzel demişti arabaya, yokuşu türkü söyleyerek çık. Sonra sustu. Kemal başıyla onayladı. Bazı arabalar yas tutmayı bilir. Biz şimdi ona yol biterse ses kalırı hatırlatacağız. Üçüncü gün bujiler değişti, dördüncü gün karbüratör sökülüp temizlendi.
Ben çay demladım, bir tabak kek çıkardım. Sanayinin yağıyla evimin tarçını bir masada buluştu. Kemal çayı yudumlarken gözleri dalar gibi oluyordu. Usta dedim, siz de bir şey arıyor gibisiniz. El, dedi gülümseyerek, insanın eli ne aradığını bilir. Ben, bir kapının içerideki hoş geldin sesini ararım. Her motorun da bir kapısı vardır. Beşinci günün akşamüstü, yağmur iyice bardaktan boşandı. Garajın kapısına vuran damlalar, sanki davul çalıyordu. Kemal marş motorunu söküp baktı, sonra yerine taktı. Şans dener miyiz? Dedi. Kalbim hızlandı. Kontağı çevirdim. İlk denemede bir öksürme, ikinci denemede uzun bir nefes, üçüncüde bir anlık sükût. Olmadı dedim, omuzlarım düştü. Kemal sakin kaldı. Olur. Olmadı dediğimiz yer, sesin bir sonraki adımıdır. Ertesi sabah hava açmıştı. Gökyüzü mavi, ıhlamur kokusu sokaktan içeri. Kemal bu kez yanında küçük, metal bir kutu getirdi. Bu dedi, babamın bıraktığı ateşleme avcısı. Tık der ve doğru anı gösterir. Kutuyu motora bağladı, iğne hafifçe titredi. Şimdi dedi, tek bir cümle lazım. Ne cümlesi? Her motora söylenen bir dua vardır. Kendi sözünüz, kendi sesiniz. Bir garajın ortasında ellerim yağ lekeli, saçım iğneli, usulca fısıldadım. Rıdvan, senin nefesin bu kaputta kaldıysa bir kere daha dön. Yol kısa, hatıra uzun. Kemal başını eğdi, marşa işaret etti. Kıvrandım, çevirdim. Motor önce kısık bir mırıltı, sonra yumuşak bir homurtu yaptı. Bir anda, yılların pası içimden kalktı sanki. Garajın duvarları bile titreşti. Çalıştı. Gerçekten çalıştı. Ben ağladım, sevincin gözyaşı sessiz akar. Kemal uzak durmadı, motorun sesini dinlerken sanki o da içinden bir yük indirdi. Gördünüz mü? Dedi. Ses, insana yolu hatırlatır. Teşekkür borçluyum, dedim. Bizim işte teşekkür, kontağı kapatmamaktır, dedi. Bu arabayı bir türkü turuna çıkaralım. Mahalle, unutulmuş sesleri hatırlasın. O hafta sonu, sokak başında çocuklar merakla dizildi. Ben direksiyona geçtim. Kemal kaputu son kez yokladı. Hazır, dedi. Yavaşça çıktık. Ihlamurun gölgesi kaputa düştü. Aynadan baktığımda gözlerim değil, yıllar gülümsüyordu. Köşeyi dönerken radyodan aynı türkü açıldı. Sevda yüklü kervanlar, komşular el salladı. Kimi maşallah, kimi hayırlı olsun dedi.
Dönüşte garajın önünde durduk. Motoru susturdum. İçimde bir titreme, dışımda bir sükunet. Kemal, tezgaha bıraktığı teybin kasetini değiştirdi. Tık sesiyle beraber farklı bir ezgi başladı. Daha genç, daha yol kokulu. Bu hangi türkü? Dedim. Benim yol kasetim, dedi. Diyarbakır'ın sabahı, Mersin'in rüzgarı, Eskişehir'in akşam serini. Her şehirden bir ses. Niye hep yoldasınız? Çünkü bazı insanlar, dedi, evini izleye izleye bulur. Benim evim, sesini duyduğum yerdir. Akşam çökerken garaj kapanmadı, kapı hafif aralıktı. İçeriden yeni yağ, eski ahşap ve taze çay kokusu bir aradaydı. Kemal vedaya hazırlanırken cebinden küçük bir anahtar çıkardı. İpine ufacık bir anahtar tokmağı iliştirmiş. Bu sizde dursun, dedi. Arabanın sesi susarsa buna dokunun. Kapılar sadece dışarıya açılmaz, bazen içeriye de açılır. Anahtarı avucumda tuttum, metal ılıktı. Usta, dedim, siz arabanın sesini açtınız. Peki kendi sesiniz? Bir an durdu, gözlerini kaçırmadı. Belki de onu burada duymaya başladım. Tam o sırada sokaktan bir çekici geçti. Şoför kornayı iki kısa çaldı. Kemal başıyla selam verdi. Yarın sabah sanayide işim var, dedi. Öğleden sonra uğrayayım. Yokuşta deneme yaparız, ses yokuşta belli olur. Beklerim, dedim. Ses, beklenince güçlenir. Kapı kapandı, garajın içinde teybin kaseti son tıngırtısıyla sustu. Ben anahtar tokmağını duvara asarken kalbimde tek bir cümle döndü durdu. Bazı sesler arabanın motorunda, bazıları insanın kalbinde çalışır. Ve ertesi gün için bir merak sakladım. Kemal, bu kez sadece motorumu açacaktı, yoksa yıllardır kapalı duran bir hatırayı da mı? Devamı için yazabilirsiniz. Ertesi sabah erken kalktım. Hava berraktı ama içimde bir telaş vardı. Garajın kapısını açar açmaz, güneş arabamın kaportasına vurdu. Metal parladı. Kapının önünde Kemal'in silüeti belirdi. Elinde bir termos, sırtında yağlı bir tulum. "Hazır mısınız?" dedi gülümseyerek. "Bilmiyorum," dedim, ama galiba araba benden daha hevesli. Motoru çalıştırdık. O tanıdık mırıltı yine garajı doldurdu ama bu kez daha güçlüydü. Sanki arabada değil, içimde bir şey çalışıyordu. Kemal direksiyona geçti, "Bir tur atalım," dedi. Yola çıktık. Mahalle sessizdi. İnsanlar perdelerin ardından bakıyor, çocuklar kaldırımdan el sallıyordu. Her virajda araba sanki geçmişe değil, bugüne dönüyordu. Kemal vites değiştirirken yumuşak konuştu. "Bu arabayı ilk kim kullanmıştı?"
Rıdvan dedim. Düğün günü bile bununla gitmiştik. Belli, dedi. Sevgiyle sürülmüş bir araba kolay kolay bozulmaz. Bir süre sustuk. Motorun sesi, rüzgarın uğultusuna karıştı. Sonra Kemal direksiyonu bana uzattı. Siz deneyin, dedi. Artık emanet değil, size ait. Ellerim direksiyona değince bir ürperti hissettim. Yolun kenarında ıhlamur ağaçları vardı. Yapraklar sanki alkışlıyordu. Vitesi değiştirdim, gaz verdim, araba usulca ilerledi. İşte bu, dedi Kemal. Ses dönüyor. Kısa bir turdan sonra garaja döndük. Motoru kapattım. İçeride hala sıcak bir uğultu vardı, sessizlik bile yaşam doluydu. Kemal kaputu kapattı, ellerini silerken bana baktı. Bu araba çalıştı ama asıl siz çalıştınız, dedi. Gülümsedim. Ya siz? O sesin içinde ben de bir parça buldum, dedi. Uzun zamandır duymadığım bir şey. Bir an durduk. Garajın kapısında rüzgar esiyordu, ışık yüzüne vurmuştu. Elini cebine attı, bir şey çıkardı. Küçük bir metal vida. Bunu motorun içinden buldum, dedi. Tutmasa eksik kalırdı. Bende kalsın mı? Dedim. Sizde dursun, dedi. Bazen en küçük parça en büyük sesi taşır. O gün Kemal gitmedi. Akşama kadar konuşmadan oturduk, sadece arabayı dinledik. Güneş batarken motor soğudu ama içimiz ısındı. Yarın uğrarım, dedi ayrılırken. Yağ değişimi var. Beklerim, dedim. Belki bir çay daha içeriz. Kapı kapandıktan sonra garajda yankılanan tek ses saat tik taklarıydı. Ama artık o ses bile yalnız değildi. Çünkü içinde bir nefes vardı. O gece defterime şunu yazdım. Bazı motorlar benzinle, bazı kalpler sesle çalışır. Ve bazı ustalar, tamir ederken kendilerini onarır. İstersen hikayenin bir sonraki bölümünü yazayım, sadece yaz. Ertesi sabah, garaj kapısına vuran ilk ışıkla birlikte uyandım. Çaydanlık fokurduyordu, ev sessizdi. Sanki her şey, o gün gelecek bir sesi bekliyordu. Saat dokuzu biraz geçmişti ki dışarıdan bir motor sesi duyuldu. Derin, tok ama yabancı değil. Kapıyı açtım. Kemal, mavi tulumunun üzerine eski bir mont giymişti. Elinde küçük bir kutu, içinde parlak yağ tenekeleri, bezler, anahtar takımları. Sabahınız hayır olsun, Münevver Hanım, dedi. Bugün arabayı değil, sesi dinleyeceğiz. Nasıl yani? Dedim merakla. Yağ değişirken motor bir süre susar. İşte o sessizlikte arabalar konuşur.
Garajın kapısını tam açtık. Ihlamurun gölgesi yere düşüyordu. Rüzgarla birlikte yapraklar titreşiyor, garaja serin bir huzur doluyordu. Kemal kapağı açtı, yağın altın gibi parlayan damlalarını dikkatle süzdü. Elin alışkın, dedim. Ben yıllardır makineleri dinliyorum, dedi. Ama bazen bir motorun suskunluğu, bir insanın sessizliğine benzer. Bir an sustuk. Sadece metalin tıslaması ve ıhlamurun hışırtısı duyuluyordu. Sonra Kemal ekledi. Biliyor musunuz, ben yıllar önce bu mahalleden geçmiştim. Sanayide yeni çalışıyordum. Bir gün şu sokaktan geçerken bu arabayı görmüştüm. Kaputu açık, motoru sessizdi. Ama garip olan kapının önünde duran kadının bakışıydı. Sanki arabayla konuşuyordu. O sizdiniz. Şaşırdım. O kadar yıl geçti. Evet, dedi. Ama bazı bakışlar unutulmaz. Ben o zaman kendi kendime söz verdim. Bir gün o arabayı çalıştıracağım. Elim titredi, çaydanlığa uzandım. İki bardak doldurdum, sessizce uzattım. Demek bu yüzden bu kadar ısrar ettiniz. Kemal başını eğdi. Ben tamir ederim ama bazen insan bir motoru değil, kendini onarmak ister. Bu araba bana da ses verdi. Çayı yudumladık. Hava ılıktı. Uzakta bir çocuk top oynuyordu, topun sesi garaj duvarına vuruyor, yankılanıyordu. Kemal bir süre dışarıya baktı, sonra fısıldar gibi konuştu. Eşim vefat ettiğinde elimden her şey düştü. Anahtar bile tutamaz oldum. O yüzden artık her arabada bir kalp sesi arıyorum. Bulabildiniz mi? Diye sordum. Gözleri bana çevrildi. Belki bugün. Birden, motorun içinde bir klik sesi duyuldu. Kemal ayağa kalktı, kapağı kapattı. Hazır, dedi. Artık sadece siz çevirebilirsiniz. Kontağı çevirdim. Motor bu kez tek seferde çalıştı. Gürültü yoktu, sadece derin bir ritim. Rıdvan'ın yıllar önce söylediği gibi, araba sanki türkü söylüyordu. Kemal bir adım geri çekildi, elini kalbine koydu. Duydunuz mu? Dedi. Ne? İlk kez arabadan değil, sizden geldi ses. Garajın içinde sessizlik yayıldı ama bu sessizlik öyle doluydu ki, kelimelere gerek yoktu. Bir kahve yapayım dedim. Olur, dedi. Ama bu kez ben içeride bekleyeyim. Mutfakta kahve pişerken pencereden garajı görebiliyordum. Kemal, arabaya dokunmuyordu artık, sadece yanında oturuyordu, sanki biriyle konuşur gibi. Kahveyi getirdim. Ne konuşuyordunuz? Diye sordum. Arabaya teşekkür ettim dedi. Beni buraya getirdiği için. Gülümsedim. Arabalar yol gösterir ama insanlar yolu paylaşır, usta.
Belki de bu yüzden dedi, bazı yollar bitse bile, insanlar dönmek ister. Kahveler bittiğinde akşam yaklaşıyordu. Kemal kalktı, ceketin cebinden küçük bir not çıkardı, katlayıp masaya bıraktı. Bu ne? Bir teklif, dedi gülerek. Arabanın yıllık bakımını beraber yapalım. Siz çayı, ben yağ. Notun altında tek bir cümle vardı. Ses bitmez. Yeter ki biri dinlesin. Kapıdan çıkarken tokmak yine kendi kendine kımıldadı. Tak tak. Kemal döndü, gülümsedi. Bu tokmak beni uğurluyor gibi. Belki de diyor ki, dedim, yarın yine gel. O gitti, garaj sessiz kaldı. Ama o sessizlik bu kez yalnızlık değildi. Çünkü artık bir ses vardı, hem motorda hem kalpte. O gece defterime yazdım. Bir usta geldi, motoru çalıştırdı. Sonra kalbimi susturduğum yeri hatırlattı. Devamı için, yaz. O günden sonra günler, garip bir huzurla geçmeye başladı. Sabahları çayımı demlediğimde garajdan gelen ses, artık yalnızca metalin değil, hatıranın da sesiydi. Kemal her birkaç günde bir uğruyordu. Bazen elinde bir parça, bazen hiçbir şey olmadan. Bugün sadece bakmaya geldim derdi. Ama o bakışta sessiz bir paylaşım vardı. Bir gün elinde ne yağ vardı ne anahtar. Eliniz boş, dedim gülümseyerek. Bu kez başka bir tamir, dedi. Yolda bir kadın, arabasının farı sönmüş. Yardım ettim. Ama aklım buradaydı. Niye? Çünkü bazen insan tamir ettiği arabada değil, yanında oturan kişide eksik bir sesi tamamlar. Bir an sustum. Kalbimde bir karıncalanma. Belki o ses sizde de eksikti, dedim. Kemal gülümsedi. Olabilir. O akşam, arabayı garajdan çıkarıp kısa bir tur yapmayı önerdi. Sadece yokuşun başına kadar, dedi. Yağmur yağacak, dedim. Bırak yağsın. Motorun sesi yağmurda daha güzel çıkar. Yola çıktık. Gökyüzü griydi, ıhlamur yaprakları ağır ağır düşüyordu. Araba yavaş ilerliyor, camdan damlalar akıyordu. Kemal hafifçe konuştu. İlk kez bir arabayı tamir ederken kendimi bu kadar huzurlu hissettim. Ben de, dedim, ilk kez bir usta gelirken zamanı saymıyorum. Yokuşun başında durduk. Motor hala sıcaktı, buhar hafifçe yükseliyordu. Yağmurun sesi, motorun nefesine karıştı. Kemal direksiyona bakarak fısıldadı. Bu araba artık sadece size ait değil. Peki kime ait? Yola. Yavaşça elini direksiyondan çekti, bana döndü. Siz sürün, dedi. Ben. Evet. Artık korkmayın. Bu arabayı değil, hayatı sürüyorsunuz. Elimi direksiyona koydum.
Gaz verdim. Araba usulca ilerledi. Aynada Kemal'in yüzünü gördüm. Yağmur damlaları gözyaşı gibi iniyordu ama gülüyordu. Bir süre sonra geri döndük. Garaja girdiğimizde hava tamamen kararmıştı. Işığı yaktım, duvardaki gölgemiz ikimize karıştı. Yarın da gelir misiniz? Dedim. Gelirim, dedi. Ama bu kez tamir değil, sohbet için. Kapıya kadar uğurladım. O giderken garajın içindeki sessizlik bir dost gibi kaldı. O gece defterime şunu yazdım. Bazı motorlar sustuğunda insan kendi kalp atışını duyar. Ve bazen bir usta tamir etmeyi bırakıp sadece dinler. Ama içimde bir his vardı. Sanki hikayemiz henüz bitmemişti. İstersen son kısmı, final bölümü yazayım. Yaz. Ertesi sabah, garajın kapısını açmadan önce bir an durdum. Hava ne tam aydınlıktı, ne de karanlık. Gökyüzü, sabahla gece arasında asılı kalmış gibiydi. O anda fark ettim, bazen en güzel an bir şeyin başlayıp bitmediği andır. Masada bir not buldum. Kemal'in el yazısıyla yazılmıştı. Bugün erken sanayiye gitmem gerek. Ama eğer motoru çalıştırırsanız, bilin ki ben de o sesle oradayım. Elimle notu okşadım. Sayfanın kenarına bir vida iliştirmişti. O ilk gün bana verdiğiyle aynıydı. Gülümsedim. Senin sesin zaten kaldı burada, dedim. Motoru çalıştırdım. Araba sanki uzun bir uykudan uyanır gibi derin bir nefes aldı. İçimden bir his geçti. Sanki garajın köşesinden biri beni izliyordu. Ihlamurun kokusu içeri doldu. Yavaşça sokağa çıktım. Yol boştu. Direksiyona dokunurken Kemal'in sesini duydum. Gazı fazla verme. Bu araba artık dinlenmiş ama hala kalbi güçlü. Bir süre sürdüm. Şehrin kenarına vardım. Bir kahvehane önünde durdum. Aynı kahvehane, yıllar önce Kemal'in çıraklık yaptığı yer. Kapı açık, içeriden kahkaha sesleri geliyordu. Masanın üstünde eski bir radyo vardı. Radyodan tanıdık bir ezgi çalıyordu. Motor ritmine benzeyen bir melodi. İçeri girdim. Tezgahtaki genç çocuk beni görünce, "Siz Münevver Hanım mısınız?" dedi. Şaşırdım. Evet. Nereden biliyorsun? Ustam bahsetmişti, dedi. Dün gece buradaydı. Bir kadın var, dedi. Arabasıyla konuşuyor ama aslında kalbiyle dinliyor. Elimdeki kahveyi tutarken gözlerim doldu. Peki şimdi nerede? Sabah erkenden çıktı, dedi genç. Bir ses bulmaya gittiğini söyledi. Ama bıraktı size bunu. Küçük bir kağıt uzattı. Motor sustuğunda bile o kalp atıyor. Eğer bir gün yol kenarında beni duyarsan, bil ki ben tam oradayım. Kağıdı cebime koydum.
Dışarı çıktım. Yağmur başlamıştı. Arabaya bindim, motoru yeniden çalıştırdım. Bu kez başka bir ses çıktı. Ne Kemal'in, ne benim ama ikimizin karışımı bir ritim. Yola koyuldum. Her sokakta, her virajda, her rüzgarda bir iz vardı. Araba sanki beni değil, anıları taşıyordu. Yokuşun tepesine vardığımda ıhlamur ağacını gördüm. Yaprakları titriyordu. Motoru susturdum. Camdan baktım, gökyüzü gri ama huzurlu. O an içimden bir fısıltı geçti. Bazı tamirler ellerle yapılmaz. Kalple yapılır. Elimi direksiyona koydum. Teşekkür ederim, usta, dedim. Bana arabamı değil, sesimi geri verdin. Motor bir kez daha mırıldandı. Rüzgarla birlikte garajın tokmağı uzaktan vurdu. Tak tak tak. Ve ben o anda anladım. Bu sadece bir tamir hikayesi değildi. Bu, sessizlikte yankılanan bir sevdaydı. Son.